Evet, aslında birbirinin aynı ürünler ancak içerdiği Plus ürün içerisinde bir takım elementler var. Krom gibi, çinko gibi ve diğer vitaminler var. Bunlar tabii ki özellikle eksiklik bulunan kişilerde biz Plus'lı ürünleri biraz daha kullanım noktasını arttırıyoruz. Ancak Plus'ı vermeyeceğimiz nokta var mı diye soracak olursanız, hayır. Plus biraz daha kullanımı, biraz daha kişiyi özellikle mide bağırsak sistemi, yani bir ülseriniz varsa, peptik ülseriniz varsa daha düşük dozlarda kullanmak daha faydalı. Çünkü ilk hamlede kullandığınız zaman midenizde bir hafif bir yanma, ekşime yapabilir. Bu herkeste değil. Ama bu o ürünü kullanmayın anlamında söylemek istemiyorum. Kullanın ancak dozu azaltın. Veyahut da önce normal nitro formuyla başlayın. Daha sonra yavaş yavaş plus formuna geçebilirsiniz. Zaten eğer dolaşım sisteminiz normalse, böbrekleriniz çalışıyorsa, boşaltım sistemiyle ilgili bir probleminiz yoksa alacağınız her türlü mineral ya da vitamin vücuttan zaten bir şekliyle normal yollarla atılır. O yüzden alırken herhangi bir vücudumda birikir mi, şu mu olur, bu mu olur diye düşünmeyin. Çünkü bunları alırken belirli dozlarda öneriyoruz. Bunları alıp tamamını yüksek dozlarda önermediğimiz için çok rahatlıkla hem plus'lı formunu hem de nitro formunu rahatlıkla kullanabilirsiniz.